Spektrum roket takımı AHR iletişim testleri. Şu anda elimizde bulunan sensör ve iletişim kartlarımız ile arkadaşlarımız sayesinde verilerimizi göndermekteyiz ve aktif bir şekilde verilerimizi onlara vermekteyiz.
Spektrum roket takımı atış hazırlık raporu iletişim testi. Ben yazılım kaptanı Mehmet Erdoğan. Şu anda aldığımız bilgilere göre yaklaşık 5 kilometre mesafe bulunan gönderici LoRa'mızda verilerimizi kendi yazdığımız yazılım üzerinden görebilmekteyiz. Spektrum roket takımı kart algoritma testi. Ben yazılım kaptanı Mehmet Erdoğan. Bugün okulumuzda bulunan engelli asansör ve çubuk kartlarımızla beraber şu anda sadece ayrılmada görevli olan kartımızı kullanacağımız için bunu taktık. Algoritmamızı test edeceğiz. Evet, şu anda yukarı kata çıkıyoruz. Ve kartımıza eğimimizi verdiğimizde pyro ateşlenmesi gerçekleşti. Spektrum roket takımı kart fonksiyonellik testi. Ben yazılım kaptanı Mehmet Erdem'den sonra mentor Veli Özbek'le beraber testimizi gerçekleştireceğiz. Evet, şu anda kartımıza şey verebiliriz, eğim verebiliriz. Gördüğünüz gibi şu anda çıkışımızı aldık ve şu anda AMT'de ölçülen değerde gördüğünüz gibi 1 saniye ile beraber 3.3'e çıkıyor, sonra geri sıfırlanıyor. Ve verilerimiz de ekranda gözüktüğü gibidir.